Merhabalar. Gelecek Eğitimde programının ilk konuğu Salih Uyan. Salih Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Ee, Salih Bey, teknoloji içinde doğuyoruz, teknolojiyle büyüyoruz. Hatta tabiri caizse teknolojiye boğuluyoruz. Sizce teknolojinin bir yaşı var mı?
Teknolojinin yaşı var elbette. Yani e, hepimiz için farklı teknolojilerin farklı yaşları var ama aslında bu ifadeyle anlatılmak istenen şey çocuklarımızın veya bizlerin teknolojiyle hangi yaşta tanışmaları gerektiğiyle alakalı. Şimdi e, çok yoğun teknolojiye maruz kaldığımız için birçoğumuzda şöyle bir hastalık var. Özellikle anne babaların. E, benim bir buçuk yaşındaki oğlum şu anda çok normal bir şekilde iPhone'un kilidini açabiliyor diyerek övünmesi aslında teknolojinin bir yaşı olması gerektiğini çok net hatırlatıyor bize. Çünkü bir buçuk yaşındaki bir çocuğun e, bir cep telefonuyla asla oynamaması gerektiğini biz çoğu zaman göz ardı ediyoruz veya bu bilgiye herhangi bir kaynakta rastlamıyoruz veya duymuyoruz. Bu sebeple e, aslında evde ağlayan çocuklara eskiden çizgi film seyrettiren anneler bugünlerde ağlamayı kesmek için en yakında bulunan teknolojik aleti iPhone'u veya iPad'i hemen önüne atıp herhangi bir uygulamayı açıp ağlama seanslarını kesiyorlar. Fakat e, dünya genelinde birçok uzmanın söylediği bir şey var ki iki yaşından önce herhangi bir teknolojik cihazla tanışan çocuğun gördüğü zararlar ileride belki de telafisi mümkün olmayacak kadar ciddi. iki yaşından sonra bütün teknolojik cihazların kullanımı serbest mi? Hayır tabii ki. E, belirli yaşlar var. Bunlar kitapta da birçok kaynak kitapta da belirtiliyor. Ama e, on üç yaşından önce sosyal medya sitelerine girmek, on beş yaşından önce şifresini ailesiyle paylaşmamak gibi aslında her yaşa özel bazı kuralların konması çok önem arz ediyor teknoloji kullanımında.
Anlıyorum. Teknolojinin yaşı var yani.
Mutlaka.
Bir de dijital yerliler ve dijital göçmenler diye bir söylem var. Siz bu söyleme katılıyor musunuz? Sizce var mı böyle bir ayrım?
Var tabii ki. Zaten bu e, kavramın ortaya çıkışı bir ihtiyacın sonucunda. E, birçok kişi seyretmiştir. YouTube kanalında bir video vardı. İşte ufak bir kız e, bir dergi koyuyorlar önüne, normal bir dergi. İlk önce no, derginin üzerindeki resimleri eliyle büyütmeye çalışıyor, küçültmeye çalışıyor. Sayfayı bu şekilde geçmeye çalışıyor falan. E, tamamen iPad'le büyüdüğü için normal bir derginin sayfa üzerinde duran bir resmin elle büyümediğini görünce çok şaşırıyor ve hatta sonra parmağım mı bozuk acaba diye böyle vücuduna dokunduruyor. Çok enteresan bir videoydu.
E, bu çocuk işte dijital yerli. Niçin? Aslında dijital yerli olma kavramı şaşırmayla da alakalı. Siz veya ben doğduğumuzda içine doğduğumuz teknoloji, her şey bir teknoloji. Araba da bir teknoloji, kaşık, çatal, kalem. İçine doğduğumuz teknolojilere şaşırmıyoruz. Fakat biz yaşadığımız müddette ortaya çıkan teknolojilere e, şaşırıyoruz, hayret ediyoruz, hayranlık duyuyoruz. E, çocuklarımız iPad'in, iPhone'un, herhangi bir tabletin, e, dokunmatik teknolojilerin tam içine doğdukları için e, buna şaşırma refleksi gösteremiyorlar. Zaten gösterirlerse saçma olur. Bizim kaşığa, çatala, ne bileyim arabaya şaşırmamız gibi bir şey olur. E, o yüzden dijital yerli olarak adlandırıyorlar. Biz teknolojiyle daha sonradan tanıştığımız için dijital göçmen olarak adlandırılıyoruz. E, ama çok daha kötüleri var. Yani çok da kullanılmak, e, kullanmak hoşuma gitmiyor ama iyice teknolojiden uzak insanlar da dijital e, dinozor falan şeklinde adlandırılıyor. E, ama buradaki asıl problem dijital yerliler ve onların e, sınır kapılarında birikmiş biz dijital göçmenlerin arasındaki iletişimle ilgili.
Evet. O zaman bizim bütün çocuklarımız birer dijital yerli diyebiliriz biz buna.
Evet.
Peki bu akşam yemeği yediğimiz çocuk, yani benim aynı yemek masada yemek yiyoruz. Bu çocuk bizim çocuğumuz mu? Biz onu tanıyor muyuz bu dijital yerliyi?
Evet. Çocuk muhtemelen sizin çocuğunuz tabii. Ama e, o anda çocuğun aklından geçenler, zihni faaliyetleri, cebinde titreyen bir telefon, odasında onu bekleyen bir Facebook penceresi, e, yine odasında çantasının içindeki cep telefonunda yanıp sönen Twitter penceresi gibi e, sizden başka onu hayata bağlayan birçok iletişim kanalı tabii ki e, belki de teknolojiden önceki çocuklar kadar size e, sizin olmayabilir çocuk bu durumda. E, şimdi benim çok dikkatimi çeken ve bazen de dehşete düşüren bir şey var. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'de de yaşadık. Birisi intihar etmeden önce notunu, önceden kağıda yazılan notu dijital bir ortamda bilgisayarda videoya çekti ve YouTube kanalına yükledi. E, bunun çok fazla örneği var. Amanda Todd adında bir kız, e, ilk onunla duyduk aslında. İntihar etmeden önce YouTube'a e, bu şekilde kartlara notlarını yazıp hiç konuşmadan videoya gösterip bir intihar notu hazırladı ve arkasından intihar etti. Bunun dışında Avustralya'da, Kanada'da yaşları on yediyi on altıyı bulmayan birçok kız ve erkek hayattan, hayata veda etmeden önceki son dokunuşlarını çok enteresandır, sosyal medya üzerinden yaptılar. Ne annelerini aradılar, ne babalarını aradılar, ne yakın bir arkadaşlarının yanına gidip onunla konuştular. Fakat kimisi Facebook'taki profilini ölüm olarak değiştirdi. Kimisi Twitter'a elveda yazdı. Kimisi Instagram'da son dünyanın son pozu yazıp bir fotoğraf paylaştı.
<clears throat> Bu çok enteresan. Bütün sosyologların ve psikologların aslında üzerinde düşünmesi gereken bir hadise. Bir insan hayattaki son dakikalarını sosyal medyada geçiriyorsa, annesiyle babasıyla geçirmiyorsa hayatımızda ne kadar büyük bir yer kapladığını aslında düşünmemiz lazım.
Evet, anlıyorum. Peki fiber hatta hiper hızda internete bağlanabiliyoruz. Bizimkinden farklı bir dünyanın yerlisi olan çocuklarımıza ne kadar hızlı bağlanabiliyoruz veya bağlanabiliyor muyuz sizce?
Evet. Aslında bu soru biraz da karşılıklı. Biz belki biraz daha bağlanma seviyelerimiz yüksek. Çünkü anne baba olarak çocuklara olan bağlılığımızın azalması pek teknolojiye veya meşguliyetlere bağlı değil ama çocukların bize bağlılığı ile ilgili aynı şeyi söylemek mümkün değil. Niçin? Eğer bir akşam eve geldiğinde çocuk <clears throat> e, akşam aile birlikte sofraya oturmuyorsa, eğer sofraya birlikte otursalar bile sofradan kalktıktan sonra anne televizyonun karşısında, baba laptopunda, çocuklar kendi cihazlarında farklı dünyalara dalıyorlarsa bir problem var demektir. Eskiden her evde bir hayat yaşanırdı. Şimdi her evde kaç kişi varsa o kadar hayat yaşanıyor. İletişim uzaklaştıkça, koptukça, suni teneffüsle yaşatılmaya çalışıldıkça tabii ki çocukların ailelerine olan bağlılıkları azalıyor. Bir süre sonra da artık bağlılık kelimesiyle bile tarif edilemez bir ilişki başlıyor evlerde.
Anladım. Siz öncelikle bir eğitimcisiniz. Bu kimliğinizi ön planda tutarak ve bu çocuk eğitimiyle alakalı birçok makale, kitap da yazdınız. Sizce e, anne babalar nasıl ebeveyn? Tabii bu ebeveyni sizin kitabınız olduğu gibi e-beveyn şeklinde yazıyoruz. Nasıl ebeveyn olabilirler?
Evet.
Daha iyi nasıl bir ebeveyn olabilirler?
Şimdi aslında iyi bir ebeveyn olmak için e, çok böyle gözde büyütülecek, korkulacak bir şey yok. Çünkü bütün anne babalar çocuklarını korumak için içgüdüsel bir şekilde hareket ederler. Ne bileyim, geç geldiği zaman çocuk akşam hava karardıktan sonra geldiği zaman merak eder, balkona çıkarlar, camdan izlerler. Veya çocuk küçükken kendine zarar vermesin diye e, ulaşabilecekleri yerlere veya açabilecekleri dolaplara kilit takarlar. Bunlar normalde yaşadığımız dünyada geleneksel olarak zaten alıştığımız çocukları koruma yöntemlerimiz. Aslında dijital yani e-ebeveyn olmak için yapmamız gerekenler bu dünyadaki yaptıklarımızı dijital ortama transfer etmek. Ama insan bilmediğinin ve yabancısı olduğu şeyin biraz uzağında hissediyor kendini. Çok korkulacak bir şey yok ama örnekle açıklamaya çalışırsak bir baba kızının dışarı çıkarken giydiği kıyafete karışıyorsa veya bir anne aynı şekilde Instagram'a yükleyeceği fotoğrafa da karışması gerekiyor. Çünkü hiçbir farkı yok. Bir tanesinde kendi mahallesine çıkıyor. Bir tanesinde kaç kişi takip ediyorsa on binlerin, yirmi binlerin önüne çıkıyor.
Dünya
Tabii ki. Eğer bir anne veya bir baba on iki yaşındaki çocuğu gece on ikide eve geldiğinde ona kızıyor, bu saate kadar neredeydin diyorsa veya on yaşındaki çocuğuna arkadaşlarıyla birlikte hafta sonu gece birlere ikilere kadar dışarıda gezmesine izin vermiyorsa, aynı şekilde sanal arkadaşlarıyla on ikilere, birlere, ikilere kadar bilgisayarda veya internette takılmasına izin vermemesi gerekiyor. Aslında kural çok basit. Şu anda bu anlamda problem yaşayan <clears throat> ebeveynlerin birçoğu aslında baktıkları zaman sadece teknolojiyle değil, muhtemelen diş fırçalama, ödevleri yapma gibi hayatın diğer alanlarıyla ilgili de disiplin sıkıntısı yaşıyorlardır diye tahmin ediyorum. Fakat bu bize yabancı olduğu için kendimizi suçlamaktansa hemen e, bize daha yabancı olan teknolojiyi suçlamak belki biraz kolay geliyor. E, o şekilde biraz da üzerimizdeki yükü atıyoruz herhalde.
Anlıyorum. Sadece bakmamız gereken, anne babaların bakması gereken yerler arttı diyebiliriz.
Arttı tabii ki, tabii ki. Yani bu, bu konuyla ilgili aslında çok söyleyecek şey var ama e, Özgürlükler Bilgisi ülkesi olarak bilinen Amerika'da bile e, Amerikan Psikiyatri Derneği'nin yayınladığı internet ve teknoloji kullanımı ile ilgili bazı makaleler var. Onları okuduğunuz zaman bizden çok daha ciddi bir şekilde bu işi sınırlama, bu işlere sınırlama getirdiklerini görebiliyoruz. Mesela e, resmi olarak yayınlanan bir makalede diyor ki, eğer çocuğunuzun arkadaşları size gelirse ve on dört yaşından küçüklerse kapıda durun ve bütün hepsinin dijital cihazlarını toplayın, telefonlarını, iPad'lerini. Şimdi Türkiye'de böyle bir şey yapsak, önce çocuğumuzdan, sonra diğer çocuklardan, sonra da ailelerinden alacağımız tepki büyük olur. Ee, okullarda bile biz bunu yapmakta zorlanırken insanlar ev ortamlarında e, bunları yapıyorlar. Aslında sebebi de belli. E, yani YouTube'da birkaç masum arkadaşın çektiği herhangi bir videonun on milyon, yirmi milyon kişi tarafından izlendiğini görüyorsunuz. Bir anlam veremiyorsunuz. Ama o videoyu e, kirli düşünceleriyle anlamlandıran insanlar mutlaka oluyor. O yüzden anne babalar bu konuda çok daha hassas davranıyorlar.
Anlıyorum. Teşekkür ediyorum Salih Bey cevaplarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Gelecek Eğitimde programının bu haftalık sonuna geldik. Haftaya yeni bir konukla, yeni bir konuyla buluşmak dileğiyle.